yeah Için şimdiden çok teşekkür ederiz. Haydi bakalım başlayalım dersimize. Ayaklarım önde uzun, dizlerim her zamanki gibi çok gergin. Sırtım dindik, flex, point yaparak başlayacağım. Kollarım üçüncü pozisyonda olacak. Benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Hazır başlayalım. Kollar yukarıda, üçüncü pozisyon, omuzlarım aşağıda. Ve flex, Point, flex, point, flex, point, flex, point, öne kapan, uzan, uzayarak kalk tekrar, flex, ve kapattım. Sonra aynısını tam tersi yapacağım. Tamam. Haydi hazır. Başlayalım. Bu sefer kollarım yanda ama omuzlarım aşağıda. Çek. Aç iyice. Yana. Beylerden geçir var. Ben videolarımız çok uzun olmasın diye hepsinden birer set yapıyorum ama hangi harekette daha çok ihtiyacınız varsa videoyu durdurup o hareketten birkaç set daha yapabilirsiniz tamam Şimdi şöyle bir hareketim var biliyorsunuz zaten pase kapalı pase açık pase kapalı pase uzatlı şimdi bu kombinasyonuma bir de kol eklemek istiyorum kapalı pase yaptığında kolları 3. pozisyonda yaptığım zaman sırtım kambur olmasın lütfen arkaya gitmeyin Göbeğimizi, karnımızı içeriye çekelim, uzayalım. Açtım, açık pase yaptığımı kollarım ikinci pozisyona açıldı. Tekrar kapalı pase üçüncü pozisyon. Uzattığında aşağıda kollar. Bir sağ bacak, bir sol bacak yapıyorum. Tekrar kapalı pase, açık pase kollar yanda, kapalı pase yukarıda ve indir. Şimdi müzik de yapalım. Haydi hazır. Hazır başladım. Kapalı pase. Açık pase. Açık pase iyice uzadım. Kapalı pase. Uzattım. Sırt kontrol. Kapalı pase. Açık pase. İyice uzat. Kollar yuvarlak. Kapalı pase. Kapattım. Kapalı pase. Açık pase. İyice uzat. Sırt Pasit. Açık pasen ikinci pozisyon kollar, kapalı pasen üçüncü pozisyon kollar uzattım ve bitti. Önü kapandım. İki ayaklardan suratımı bacaklarıma yapıştırmaya çalışıyorum. Devin nefes alıp bir bekliyorum burada. başınızı. Hiç kaldı diyorum başıma. Ne bitene kadar. Ve şimdi yavaşça toparla. Dinlendir birazcık bacakları sallayabilirsin. Bacaklarınızın arkasının acıması, sırtımızın acıması tabii ki çok normal ama hareketleri ne kadar çok tekrar edersek, ne kadar çok çalışırsak acınız ve ağrınız o kadar azalacak. Şimdi sırt üstü yaptık. Bir önceki hareketimizi yaptık. Bitirdi. bacaklarımız arkasını esnettik. Yine ya yaptım. Kollarım yanda olacak. Kalkarken karnımdan birinci pozisyonla hop topladım kolları. Dizlerimi de kendime çektim. Şimdi bacaklarla beraber ben de oraya kapandım. Daha sonra kollarım yukarı açıldı. açıldım. Yatarken bu kısma dikkat etmenizi istiyorum. Kollarım önden gelecek. Sırtımı yuvarlayarak yaptım. Yanlış olanı gösteriyorum. Buradan diye yaparsam hem sırtım acı hem kontrollü bir şekilde inmemiş olurum. Ama kollarımı önden getirirsem bana yardımcı olacak. Şimdi hareketi sayıyla gösteriyorum. Hop bir çektim karnı. İki kapandım böyle. Üç yukarıdayım. Dört. Yattım. Bu hareketi biraz tekrar edeceğiz. Acıması gereken yer, hissetmemiz gereken yer, karnımız ve bacaklarımızın arka kısmı. Haydi hazır başlayalım. Ha. Şimdi kırdım dizimi, iyice sırtı uzattım, nefes aldım, tekrar kaldırıyorum. Bu sefer birazcık daha yukarıya, karnımı içeriye aldım. Önce bir kol bıraktım, kilitledim dizimi burada, diğer kol, tut, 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 tut. birazcık masaj dinlendi bacakları Şimdi bu hareketin aynısını diğer bacakla da yapacağız. Videoyu durdurup hemen diğer bacağınızla çalışabilirsiniz. Bu hareketi biraz daha yavaş yapmak istiyorsanız daha yavaş da yapabilirsiniz. Yine yaptığım yerde yani. bu sefer kollarım, omuzlarım hizasında açıp Bir önceki videomuzda yaptığımız gibi gram basman yapacağız. 8 tane sağ bacak, 8 tane sol bacak. Hazır. Dizi hiç kırılmıyor yaparken. Çok kontrollü ayaklar koyun. Tır. Çok yavaş indir. Ve tüm. Çok yavaş indir. Kontrollü. Hiç bozulmuyor vücudu. Çok kaldırmıyorum ama kontrol yapıyorum. Sonda. Çok yavaş değil. 3, diz hiç kırılmadı. İstemediğim şey şu, bunu hiç istemiyorum. Tamam Çok kontrollü. so bir kalktı, yavaş bir. Çok kontrollü, hiç kırılmadı bizi. Kalçam değerli. yana döndüm. Bir elim göğsümün önünde yerde. Diğer elim uzun. Ayaklar çok koyun. Yine hızlı kalkıyor. Yavaş iniyor. Kontrollü dizler kırılmıyor. Eğer dengesini kaybeden varsa alttaki dizini kırabilir. Ama yok benim dengem kaybolmuyor. Böyle de rahatım derseniz bu da olur. Hiç fark etmez bu hareket için. Hazır. Başlayalım. çok kontrollü indir. Fırlat. Kontrollü. Diz kırık olursa da böyle olacak. Fırlat. Control y... birazcık ses çıkabilir. Hızlı hızlı çıktım kanatlarımı. Şimdi kollarımı yukarıya kaldırdım. Çıkmayı bitirdim. Öne doğru gidiyorum. Ellerim yere değmeyecek. Yine uzayarak kalktım. Tekrar yukarı. Uza. Kalk. Tekrar yukarı. Eller yere değmesin. Dört sayı, dört sayı yaptım yine. 2 3 üç, dört. Bir, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Önde uzun bir süre bekleyebilirsiniz. Ben şimdi parça bitene kadar bekleyeceğim, ama siz lütfen birazcık daha fazla bekleyin. <laughs> Bacaklarımı Amerikan veya kartal açtım. Eller sırtımın arkasında, topun arkasında sırtım çok dik. Flex point yapıyorum. Çektim parmak uçları, topuklar kalksın yerden kulaklarıma kadar çektim. Gece Şimdi uzattım. Çok boyut yaptım. Tekrar çekmeyelim. Dizine. değdi hop kalk ve diğer ayaktan tut. Öne kalk. Pam. Başını dizine. değdi hop kalk. Eller önde yavaşça öne yürüdü. İşte şimdi ayaklarımın özellikle karşıya doğru bakmasına dikkat edeceğim. Öne kapan ve yatıyor burada. kestim. Şimdi dizlerimi hiç kırmadan yana açtım. Sayıyla da şöyle olacak. Dört tane makas yaptım. Dört tane açtım. Yani bir kas yaptım. Aç. 2, 3, 4. Şunu istemiyorum yine. Dizler kırık olmayacak. Çok gergin. Açtığımda da hala gergin ayak. Dizler kırılmıyor. Çok kontrol yaptım. Ve bacaklarım açık kaldı. Ellerimi dizlerimin üstüne koydum. Minicik minicik bacaklarımı. İstemediğim şey ne bu, bu? Bu kalkıp bacaklarımı havaya almıyorum Tam düz bir şekilde olacak. Serbest bıraktım bacaklarımı. Geri şu an Gerekiyor yok. Önemli olan buraları çok kontrollü bir şekilde esnemesi. Bu hareketi yine birkaç set tekrar edebilirsiniz. Ve kapattım bacakları. Sarıl gizlerini birazcık dinlen. Karnımı üzerine yap. Ellerim yanda. Kobra yapıyorum önce. Beraber yapabiliriz. Bas kumuzları. Şu diye. Uzun. Nefes aldım. Nefesimi verirken kapandım. Yine derin bir nefes aldım. Nefesimi alıp vermeye devam ediyorum. omuzları bastım ve esnettim, iyice sildim. Uzattım kolları öne. Şimdi çapraz sol çapraz bacak kalkacak. İyice uzadım. Burada da bir ip var. Ayının ucunda da bir ip var. İyice çekti ben. Şimdi diğeri çapraz. 5 6 7 8 Bu hareketi yine müziği durdurup müziğin hızıyla yapmanıza gerek yok. Kendi sayınızla 1 2 3 4 5 6 7 8 şeklinde yapabilirsiniz. Bu hareketi yaparken lütfen konuşmayın. Ağzınız kapalı olsun. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. İşinizden saymaya devam edin. Ve çok önemli bir şey tabii ki derslerde de söylediğiniz gibi özellikle bu hareketleri yaparken ağzımızda bir yiyecek sakız olmamasına çok dikkat ediyoruz. Çünkü bu hareketleri yaparken sakız yanlışlıkla boğazımıza kaçabilir ve çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Özellikle sırt hareketlerini yaparken ağzımız kapalı ve sakın asla çiğnemiyoruz. Tamam Evet şimdi... Yine beraber yapabiliriz o hareketi. Masa oldum. Önce belimi içeriye aldım. Başla karşıda kocaman bir nefes aldım. Şimdi nefesimi verirken iyice kambur oldum. Başımı da sakladım. Göbek deliğine baktım. Ve nefes aldım. Yine verirken belimi içeriye aldım baş karşıda hem bir önceki hareketten sonra bir önceki yaptığımız hareketten sonra Içerdim. önce öndeki dizim düz, arkadaki dizim kırık. Şimdi ağırlığı yavaşça öne aktardım. Öndeki dizim hala düz, arkadaki dizim kırık. Şimdi arkadaki ayağımın parmaklarını bastım, arkadaki dizi de düzelttim. Burada kalanlar en çok burada acıyorsa burada belli. Yani bu harekette asıl amacım acıyan yerde uzun süre beklemek. Eğer daha fazla aşağı inen varsa olabilir. Sonra bir tane dirseğini yere koydum. Diğer dirseği de yere koydum. Yavaşça bekledim, bekledim, bekledim. İnenler tabii ki. İnsin çıkagata. İnemeyenler de dediğim gibi burada bekleyebilir. Daha sonra dirsekleri aşağıda bekleyebilir. Ve tabii ki çok çalıştıktan ve çaba sarf ettikten sonra şıpagat hareketini yapmış olacağız. Ee, yapanlar öne de kapansın lütfen. Arkaya doğru gidebilir. Birazcık kalçasının yerini değiştirerek, kalça karesinin yerini değiştirerek, farklı açılardan da kaslarını esnetebilir. Aynı hareketi sağ ve sol bacak olmak üzere yine tekrar ediyoruz. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Dediğim gibi eğer ihtiyacınız olan bir hareket varsa lütfen videoyu o kısımda durdurun ve o hareketi tekrar edin. Anadolu Ateşi ailesi olarak bizi evlerinize konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Size iyi dinlenmeler diliyorum. Görüşmek üzere.